Selamlar çok sevgili YouTube. Mafya'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hız kesmeden oyunumuz, maceramız devam ediyor. Hiç merak etmeyin. Hop. Geçen bölümde bu yokuşu çıkarken şurada bir tane kırmızı arabaya göz koyduğumu sizlere aktarmıştım. Ben Deniz Alef bu arabayı alacağım diyecektim de. Nerede o kırmızı araba? Yok. Alır mıyım? Almam abi. Kırmızı araba yoksa ben de yokum. Bruno'ya, Yahudi'ye götürüyorum parasını. Bizim Joe da bulmuş parayı da nereden buldu acaba Joe? Bir de 80 binim oldu bir anda. Hayırdır inşallah yani. Geçen bölüm 27.550 falan 580 param vardı. Joe deli dehşet bir para verdi sağ olsun bana kardeşim benim ya. Vay güzeldi şu beyaz araba da neyse. Bir şey demeyeceğim. Almayacağım abi arabayı. Ne zaman böyle bir yerden araba çalsa başım belaya giriyor benim ya. O yüzden pembiş pembiş gidiyoruz. Bir de ben şeyi merak ediyorum yani. Vinci bizim kaçtığımızı duyacak. O kadar adamını öldürdüğümüzü duyacak. Çinlilerle birleşip bizim üstümüze gelmesin. Bizim bu şehirden gitme vaktimiz geldi ya. Vallahi. Ya da kız kardeşime bak bir şey yapmaya kalkmasın bunlar. Büyük olay çıkar. Vinci, Falcon, aile maile tanımam. Açık söylüyorum. Hepsini deşerim. O ailenin masa hepsini bir araya toplar. Joe'nun hani bir otelde bir plan yapmıştı hatırlarsınız geçen bölümlerde. Yine Vinci'ler için yapmıştı onu da. Bomba döşemiştik. Yine aynı mantıkla gider patlatırım hepsini. Ama bu sefer tuvaleti olmayan bir oda bulmam lazım. Sonra bir başımıza iş açıyoruz. Abi silahlarımı milahlarımı da aldılar değil mi bunlar ya? Ha dur bir dakika, bu arka taraftaydı galiba. Aynen arka taraflarda bir yerlerdeydi, dur.
Şu olay bir başımızdan gitsin. Bir daha da abi tefecilerden para almayla.
Hey, I need to see Bruno.
Got the money?
Yeah.
Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
Mr. Bruno.
Good evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline?
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications.
Yeah, we did.
I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success?
You got your money, right?
Right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money?
Sorry, Bruno. That's none of your business.
Thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name.
Vito.
Vito who?
Vito Scaletta.
Scaletta. I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was.
Babamdan bahsediyor.
His poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
<laughs> Your father. Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you.
Adam haklı lan. Hiçbir günah yok bunun da yani.
If you ever need a loan, you know where to find me.
<laughs> Sure.
İplikçi Nedim'e benziyor bu da var ya Kurtlar Vadisi'ndeki. Cakir. E şimdi nereye? Ha, 15. bölüm. Per Aspera ad Astra. Osea Bey'deyiz.
I couldn't sleep. Things were bad. And they were only gonna get worse.
Hayırdır inşallah.
The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese and Vinci. This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom.
Öyleydik zaten. Senin şu gerizekalı kafan yüzünden oldu bunlar.
I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
Buyur işte. Bu telefon numarasını kim biliyor abi? Sadece Joe ile Henry biliyordu. Hayırdır inşallah ya.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
Aynen öyle.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Hayırdır inşallah.
Did he say what it was about?
Nope. Better head over there now, though. Don't want to keep the man waiting. <laughs> Yeah, see you, Vito.
Carlo beni niye görmek istiyor lan? Ailenin başındaki adam. Başka var mı bizim kıyafetimiz ya? Sıradan olmasın ya. Bunu giyelim ya. Tom Angelo'nun kıyafetini giyelim ya. Yağmurlu bir günde ha.
Mr. Scaletta, can you get in, please?
Aa,
Hey, old man, what are you doing back?
Just get in the damn car. Now.
hayırdır inşallah.
And you are...
This is our friend, Mr.
Bay Chu.
Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead, half of Mr. Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right?
Leo'yu dinle.
You know who he was working for when he died?
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mr. Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Hayırdır inşallah.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. Do us all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mr. Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
Ne zaman söyle.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
Doğru, haklı.
All right. Stop the car.
İşi halledeceğim.
Remember, kid, this is your last chance.
Sen rahat ol. Bu iş bende. Bu iş bende. Sen rahat ol dayı. Ama ben de senin hayatını kurtardım be kral. Ben olmasam ölüydün sen de. Öyle düşünelim. Daha rasathane Carlo Falcone'u öldüreceğiz ya. Her şeyin bir sonu vardır mafyalıkta ya. Yağmurda gidiyoruz olsun abi. Her yerimiz kan olacak biraz sonra. Şuradan bir araba tırtıklayalım. Bak şuradaki mavi güzel hoş gözüküyor. Ya da şunu alalım gidelim ya. Uğraşma.
Ah, damn it.
Atla. Abi Carlo Falcone tek başıma öldüreceğim. Eyvallah da. Ondan sonra ne olacak? Beni serbest bırakacaklar mı? Beni de öldürmesinler. Ben bu işten o yüzden Carlo ile bir anlaşmaya mı girsek ya? Oğlum Carlo için dünyanın işini yaptım ben. Tamam, benim sayemde dünyanın parasını kazandım. Ben ne kazandım? Hiçbir şey. Bu ihtiyar beni ben etti. Hapishanede kolladı. Ama ben de ihtiyarın hayatını kurtarmıştım hatırlarsanız. Benim sayemde yaşıyor. Olabilir. Ama komisyon ölmesini istiyor. Bu iş bitmiştir. Ben komisyonu dinlerim. Buradan bir yağmurluk mu alsak ya? Ya çık şuradan. Ya da bir dakika bir dakika. Angelo'nun şeyiyle gidelim ya. Takımıyla gidelim. Yağmurlukla gitmeyeceğim. Bak yine bu yokuştayız ya. Ay ben bu yokuşun. Düşünsene Falcone da polisler için çalışıyormuş. İyice daha da kötüleştireyim durumu.
Oğlum komisyonun madem bu kadar gücü var. Komisyon diyorsunuz. Bu şehrin en babaları onlar. Polislere de gücü yetmiyor mu ya? Ben de sizden biriyim ya. Bütün kirli işlerinizi ben yapıyorum ya. Bir de köstebek dediler bana ya. Muhbir dediler ya. Baba burada nasıl bir kaza olmuş ki anlamıyorum ki ya. Nerede bu reis? Elimizi sallaya sallaya mı gidiyoruz gerçekten?
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good.
Eyvallah.
I want to see him too.
One thing though, Vito. I gotta take your gun.
Hayırdır lan?
Yeah, all right. Here you go.
Al sana silah. Oğlum benim silahım yok. Ananı. Ananızı. Bana şu magnumu versene sen. Çıkar lan kafanı. Çıkar lan kafanı. Magnum'la yolumuza devam. Thompson'ı ver. Taraya taraya gideceğim. Başka?
Şeytan doldurur şimdi, ölmez mi ölmez. Ölmedi mi lan o? Ölmüş. Aşağıda mı biri var? Yok. Salak, sıksana bakacağını oradan. Ağzına sıçtıklarım. Aşağıda biri var da. Nerede o? Ananı satayım. El bombası attı şerefsiz. Sıradaki.
Are you scared, asswipe?
Ha, korkuyorum. Ananı arkamdaymış. Nerede Magnum? Gel. Aşağı gideceğiz lan, nereye gidiyoruz? Oo, oo. Buralarda bir tane de köpek var. İt oğlu it seni. Göster kafanızı. Oğlum kaç tane adamı var Falcone'un böyle?
Mermim bitti. Dur bakayım. Bu var. Telefon edebiliyor muyuz? Ölmedin mi lan hala? Falcon.
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult.
Nasıl hakaret lan?
What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
Yapma bunu.
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can? <laughs> You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were.
Joe.
When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
You think I give a shit about the feds? All those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe.
Yapma bunu.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
Joe sakın. Joe sakın.
What are you waiting for?
Sakın. Sakın Joe yapma bunu.
Vito, let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
1,
Do it!
2.
Now!
You're fucking dead! They teach you that in the army?
God damn it, somebody kill these two psychos!
Back me up, Vito.
Oğlum kaç kişi geliyor?
I bet, huh?
Go, you motherfucker! You don't stand a chance. You can't kill them all!
Arkadan geliyor biri bak. Arkadan geliyor biri, arkadan geliyor.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble.
I'm gonna enjoy watching you die.
Ölmek. Ölmekten bahsediyorsunuz ha?
Come on already! There's only two of them!
Oğlum siz 30 kişi olsanız ne olur?
Ananı satayım.
Come on, let's go. Chop, chop.
Arkanda Joe. Oo, oo. Çıksana. Çıksana lan.
What are you scared, asshole?
Adi köpek.
Oh, I kind of miss this.
I'm going in.
Reminds me of my...
You know something, Carlo? For the last 10 years, all I done was kill.
Aha.
I killed for my country. I killed for my family.
Aynen öyle.
I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck.
Ben de senin. Ben de senin fuck you.
Fucking prick.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it.
Rahat ol.
You'll see. So, what was he talking about back there?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
Nasıl bir teklifti anlat.
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo. Give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that $5 you owe me?
<laughs> Ya şerefsiz. 5 papel için mi yaptı? <laughs> İşte dostluk budur ya. Dost gibi dost ya.
What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
İşte bu be.
Sounds good to me.
Come with me, Vito. There's more we need to talk about.
İşte bu be. Kutlamaya gidelim kral.
All right, we'll see you over there.
All right. So what's the big secret?
Ne oluyor lan?
Hey, hey, what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
Nasıl? Bunu bana nasıl yaparsın? Joe benim en iyi arkadaşımdı. Benim dostumdu. Abi hayır ya. Ya böyle bitmemeli ya. Böyle bitmemeli ya bu.
Şu an gerçekten kalbim bitti bitti, kırıldı bitti. Allah! En iyi dostum. Şaka yapıyorsun abi sen ya. Of. Şu an mahvoldum. Gerçekten mahvoldum. Mafya 2'yi böyle biteceğini tahmin etseydim hiçbir şekilde oynamazdım açıkçası söyleyeyim. Ama elden ne gelir ki? Güzel bir serinin, güzel bir hikayenin sonuna geldik arkadaşlar. Mafia 2 Definitive Edition oyununun hikayesi burada %100 bir şekilde tamamlanmış oldu. Şurada oyuncu istatistiklerine baktığım zaman tamamlama %71 gözüküyor. Bunun da nedeni açılan başarımlardan kaynaklı. 8 saat, yaklaşık 9 saat oynamışım oyunu. Vay arkadaş diyor. 9 saat boyunca ve 9 saatlik bir hikaye oynayacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. <laughs> Gelecek bölümlerle diyecektim ama gelecek serilerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu fakir fukara arkadaşınızı da unutmayın lütfen. Bir beğeni, bir hype, bir de yorumla bana destek olabilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.